Merhaba klarnet severler. Pratik Klarnet kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun süredir istediğiniz, hazır 1 Temmuz'da düğünlerin de başlamasıyla beraber sizlerin işinize yarayacak çiftetelli videosuyla karşınızdayım. İsterseniz hemen başlayalım. Mümkün mertebe yavaş bir şekilde anlatacağım. Siz de parçayı çalışırken yavaş bir şekilde çalışmalısınız. Çünkü çok fazla atlama zıplama var başlarında. Laço Tayfa'nın çaldığı gibi size öğretmeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Burası önemli. Sonra ne yapacağım? En baştan alalım. Bakalım neler yaptı. Do, do, re, re, la, re, do, do, re, re, la, fa diyez, re, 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 la, fa, re, do, do, re, re, la, re, do, do, re, re, la, fa, re, do, do, re, re, la, re, do, do, re, re, la, fa, re, do, do, re, re, la, re yaptık. Ve şimdi bu pa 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 kısmı. İlk ikinci oktavımızdaki sol. Sol, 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 fa diyez, fa, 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 do, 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 mi bemol, mi, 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 re. Mi'lerimiz bemol. Ne yapıyorum? Re üzeri bir Hicaz dizisi kullanıyorum. Bilmeyen, koma veremeyen arkadaşlar için re, mi bemol, fa diyez, sol, la, si bemol, do, re. Re, do, si bemol, la, sol, fa diyez, mi bemol, re. Koma verebilen arkadaşlar için ne yapıyorum? Si'deyken si bemolü bulabilmek için komamı veriyorum. Mi'ye de şuradan, yani mi'ye basıp aynı zamanda do diyez perdemize de basarak dudağımı da bir tatlı salarak mi komasını yakalayabiliyorum. Ne yaptım? Do, re, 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 do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, la, mi, do, re, la, mi, do, re, la, mi, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re. Sonra aynısını bir daha tekrar ediyorum. Bu seferki tekrar da koma veremeyenler için normal düz baskılarla olsun.
Ne yaptım? Do, re, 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 do, re, do, si, do, si, la. Artık si bemol var. Si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi. Re, la, do, re, mi, la, do, la, re, la, do, re, mi, la, do, la, re. Si, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re. İkinci tekrarda yine komasız çalanlar için. Si, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re deyip tekrar en başa dönüyor. Çiftetelli bundan ibaret. Arada da bir taksim alıyorsunuz ve sürekli tekrar ediyorsunuz. Umarım sizler için faydalı olabilmiştir. Eğer yeni ders videolarını kaçırmamak istiyorsanız aşağıdan abone ol butonuna basıp zili açabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hayat müzikle, müzik klarnetle güzel. Hoşça kalın.